Hadi saniye izleyelim bir. Merak ettim nasıl bir şey yapmış. Saniye.
Bir yaşında sevinç.
Hoş
Hadi bakalım bir saniye izleyelim ne yapmış.
geldin. Yeteneğin ne?
Merhaba, ben Among Us olacağım.
Tamam, kamera aç.
Among Us. Bum, don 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 don. Doron. Bum bum.
Selam, yeteneğin ne?
İki burnumla iki flüt çalıyorum.
Tamam, başla. Wow. Selam, ne yapacaksın?
Neden taklidi yapacağım.
Yap bakayım.
Selam, ben Acar.
Wow. Ne yapacaksın?
Seni 30 saniye çizip 55 saniyede gölgelendireceğim.
Ey tamam, başla.
Mükemmel oldu. Videoya koymalık.
Bu kim oğlum?
Keşke kimsesiz kalsak, her yerde biz olsak.
Ne yapacaksın?
Boynumu oynatacağım, dans edeceğim.
Dirseğimi alacağım.
Wow.
Elmaya
Bu ne lan? <laughs> Millet yeteneğini göster. Biz de yapsak mı bunu ya böyle? Abi bizden ne çıkar ki bilmiyorum. Gerçi buradan ne çıkmış ki? Adam yani. What is this?
Kart fırlatacağım.
Wow.
Hareket yapacağım.
Ben bugün dublaj yapacağım.
Yap bakayım.
Hayır. Hayır, sen beni dinle. Sen beni avladın. Kanımı çaldın, insanları öldürdün, beni vurdun ve bana göt gibi davrandın.
Güzel yapmadı mı lan? Bence güzel yaptı. Ben beğendim. Adı üstünde yeteneksizsin.
Marimba çalacağım.
Ne yapacaksın?
Bu çöpü oraya sokacağım.
Bu nasıl yetenek oğlum?
<laughs>
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Tam kamera için.
Deliye bak.
Söyleyeyim mi?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Bu kız Dilar'da değil mi lan sanki? Ben böyle bir yerde Dilar'da diye tanıyorum ben bunu. Yanlış da olabilir.
Selam, ne yapacaksın?
Ben şimdi elimi ters çevireceğim abi. Elim böyle. Bunu.
Ya ne olur?
Bir dakika içinde 4 tane portakal yiyeceğim.
YouTube hayatında en pişman olduğum şeyi söyleyeceğim ama kimseye söylemedim.
Tamam söyle.
Bu kanalı kurdun ama eğlencesine bu kadar büyüyeceğini bilmiyordun. Bu sorumlulukları üstüne aldığın için şu an çok pişmansın.
Yo.
<laughs> O bakış. Yo. <laughs>
Selam kardeşim.
Selam, ne yapacaksın?
Dur kamera açıp göstereyim.
Selam.
Ne? Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Ben güçlüyüm.
Nasıl yani?
Ben kalem çevireceğim.
Benim yeteneğim
Kalem çevirmeyi istiyorum bu arada. Oğlum insanlar evde kafayı yemiş lan. Lan delilere bak, kafayı yemişler. Evde kafayı yemişler.
4 tane bilgisayarımın olması. 1070 ayarında. Aha zil çaldı. Bir saniye. Kim o?
Ne oluyor oğlum?
Seni gülümseteceğim.
Tamam hadi başla.
Bu kadar. <laughs> Böyle de çok mal gibi oldum ama.
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp çözeceğim.
Tamam bak.
What?
Böyle de çok mal gibi oldum ama.
Oğlum bebenin boynu lan bu. Aa yazık kafana. Deli.
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp çözeceğim.
Tamam başla.
Nasıl?
Gırtlak müziği
8 saniyede çözdü mü gerçekten? Aa, 8 yılda çözemem.
Tamam başla.
She made
Ben bayıldım, hemen ayıldım, çevreme bakındım, ortalık dağınık, pantolonu bulamadım. Saniye sordum,
Lan!
Buraya dişlerimizi koyuyoruz. Nefes alıp vererek ses yaratıyoruz. Bir de çizgi film efekti var.
Onu nasıl yapabiliyorsun lan?
Var.
Kulun oldum, köpek oldum, derimi gördü halimi. Yanına geldim, elimi tuttum, şu dengemi bak. Eğilme yaşandım mı, gülmedi yüzüm. Beni bir durdur, beni bir durdur.
Selam, ne yapacaksın?
Fark ettiniz mi? Bayağı aslında müzik konusunda yetenekli insanlar var. Sadece torpilleri yok diye yani birilerinin ünlü birilerinin yanında değiller diye haberleri yok. Hani haberleri yok derken kimsenin onlardan haberi yok. Aslında bayağı yetenekli sesleri falan bayağı güzel insanlar var.
Opera sesi.
Ses gidiyor.
Ses.
Robotik böyle wave'li dans edebiliyorum.
Ben Minecraft introsu yapacağım.
Yap bakayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bir dakika, mikrofon düştü. Yerinde başladın mı?
Tamam yeniden.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün... Lan oğlum ne oldu? Yeni bir bölümde hoş geldiniz. Bugün yanımda sahneler ve madene gidip diamond arayacağız.
Lan ne oluyor?
Bir daha mı başlayayım?
Ben ayağımı döndürebiliyorum.
<laughs> Çocuk delirdi.
Bir daha mı başlayayım?
Ben ayağımı döndürebiliyorum.
Oğlum, ev yanıyor.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam o zaman ağla.
Tamam ağlayalım.
İftardan sonra
<laughs> Ağla sıcı hadi bakayım. Ne oluyor kardeşim ya? Abi kendinize gelin, manyak insanlar. Deliler.
Ben 1.60'ım.
Zalim. Güldü zalim.
Ben 1.60'ım. Tavan 2 metre falan. Oraya dokunuyorum.
Ben şimdi piyano çalacağım size.
Bizim komşular da iki sese hemen kapıya geliyor. Adamların evinde piyano var lan.
Ben takla atacağım.
At bakayım.
Yüksekten atlayabiliyorum.
Bu bezle bu silgiyi yok edeceğim.
Kameran 2 FPS zaten, yutsan görmeyeceğim.
Olmadı bir dakika. Abrakadabra. Gördüğün abi şu anda yok oldu.
Salam dünya, ben Masaka. Saniye kardeşimle videodayız. Ya videoya like atmayan olursa var ya ben onu ta amına koyayım.
Hayır.
Origami speedrun
Masaka yaptı galiba.
Yapacağım.
Ben Moonlight sonra taş alacağım.
Tamam dinliyorum. Abi ne yapacaksın?
Bir göbek dansı.
What the f***?
İkimizin de duygularını bir araya getirerek bir şey ortaya çıkaracağım ama çok hızlı çıkaracağım. Şimdi ne hissediyorsun?
Yorgunluk.
Bitmiş, yorgun, depresif. Bak şimdi bak bak.
15 dakika sonra.
İşte resim.
Merhaba.
Gerçek yapmışsa güzel yapmış. Hani arkasında bak bak bak. Aslında dışa görüntüsü bu ama aslında içerideki hali. Aa falan bağırıyor hani şey isyan.
Merhaba.
Yeteneğin ne? No, ne yapıyorsun oğlum?
Başladım bile. Bırak beni.
Boynumu kütleteceğim.
Tamam.
Ağırlık kaldıracağım abi.
Tamam bekliyorum.
Ben espri yapacağım. Yapayım mı?
Tamam başla.
Bir deli gece yatarken yataktan düşmüş ve kalkıp geri yatmış ve 10 dakika sonra yine düşmüş ve demiş ki iyi ki geri yatmışım yoksa üstüme düşecekmişim.
Karanlık bir gece yol görünüyor.
Çok iyi hikayeydi bu arada.
İmdadı humming, imdadı humming, hey. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyım üstüne.
Bu insanların yarısının aslında yeteneklerini hiçbir zaman icra edemeyeceği gerçeği. Korktukları veya yanında torpil, genelde çoğunlukla korktukları cesaretsizliklerinden dolayı. Gerçi cesaretsizliği burada nasıl söyleyecek ki?
Yaralıyım üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne. Yaralıyım, yaralıyım.
Okay, enough.
Yarışmayı sen kazandın.
Ödül yok mu?
Var, hazır mısın?
<laughs> Ya işte hikaye be. Yarışma hikaye kazanır tabii ki de. Ne sandınız?
Çok mu var?
Evet. Değişik ama bir şey söyleyeceğim. İnsanların bir şey söyleyeceğim, ciddi soracağım. Bayağı bir yarısının yeteneği yok muydu? Bayağı vardı ya. Hani müzik ve hani dans etmişler miydi? Yok, dans sonunda vardı. Müziklerin bayağı hani şarkı söyleyenlerin bayağı yeteneği vardı. Bayağı iyiydi yani. Ama ben olsam ben de tabii ki o hikayeyi <laughs> anlatana verirdim. Güzel hikayeydi şimdi. Neydi hikaye? Deli yataktan düşmüş, sonra kalkmış geri yatmış, sonra yine 2 saat sonra mı yine düşmüş. İyi ki yere yatmışım. Yoksa üstüme düşermişim. <laughs> Güzel. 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 Bayağı değişik bir içerik aslında. Biz de yapsak güzel olur. Değil mi?